Merhabalar. Ee, Gürsu birinci e, güzergahı şu anda başlıyoruz. Neresi derseniz e, Hamdi Çalış Ortaokulu'nun oradan başlıyoruz. Sol sinyal vererek sol aynamıza baktık. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Tabii çıkamıyoruz. <laughs> Evet. Burada birinci viteste önünüz kalabalıksa gitmenizi tavsiye ederim. A yüz bir var. Sağ sinyalimi verdim. İlk engeliniz olan A e, paralel parka doğru gidiyoruz arkadaşlar. A yüz birden sağ sinyal vererek döndük. Ana yol tabelası var ve sağda e, şu sarı kahverengimsi gibi olan anaokulu. Oradan sol sinyalimizi veriyoruz. Birinci vitese alıyorum ve dönüyorum. Evet, ilk engelimiz paralel parka geldik. Burada sağ tarafta paralel parkımızı yapıyoruz. Evet. Sağ sinyal veriliyor. Dörtlüler yakılıyor. Dörtlüler yakıldıktan sonra onlar komisyonlarımız iniyor. Evet, bu paralel park yaptıktan sonra sağ sinyal veriyoruz. Sağa doğru yöneliyoruz. Ama sol solumuza bakıyoruz arkadaşlar. Solumuza baktıktan sonra devam ediyoruz. Paralel parktan sonra sağ sinyal vererek döndük. Sağa yöneldik. Evet, bu e, krem kahverengili olan yerden sağ sinyalimizi veriyoruz. Birinci vitese almanızı yine tavsiye ediyorum. Solumuza bakmamız lazım. Evet. Sağ geldik. Sol sinyali verdik. Düz bir şekilde gidiyoruz. Nereye arkadaşlar? Bayır kalkışına doğru gidiyoruz.
Şimdi e, Akbaşlar Holding'e geçtik. Sağda Zen örme var. Orayı buralarda sol sinyali veriyoruz. Sola doğru dönüyoruz arkadaşlar. Burada e, ani fren yapılıyordu. Ama şu anda yeni sisteme göre e, istenilen yerde komisyon ani fren yap, yaptırabilir. Dörtlüleri yakıyorsunuz, unutmayın. Dediğim gibi uygun gördüğü yerde ani freni komisyonunuz yaptıracaktır size. Sağ sinyali veriyoruz. Karşıda akar grup var. Sağa doğru akıyoruz arkadaşlar. Bayır kalkışına doğru gidiyoruz. Bu o, çöp bidonlarının orada sağ sinyal veriyoruz. Dörtlüleri yakıyoruz. Bayır kalkışımız arkadaşlar. Burada bir on saniye bekletiyorlar. Ee, ayağım debriyaj frendi. Kalk dediklerinde dörtlüm yanıyor. Ee, kalk dediklerinde dörtlümü kapatıp sağ sinyal veriyorum. Frendeyken debriyajımı kaldırıyorum. Titremeyi hissediyorum. Freni bırakıyorum. Bakın aracınız ileriye doğru atıyor. Gaza dokunuyorum. Gaza dokundukça debriyajımı çektim arkadaşlar. Burada sağ sinyalimi veriyorum. Soldan gelen var mı diye bakacağım ama ilk önce sağa kayacağım için sağ aynamdan sağda herhangi bir araç var mı diye bakıyorum. Soldan baktım, gelen yok. Sağa doğru yöneliyorum. Şu anda e, üçüncü engelimiz olan neydi? İlk engelimiz paralel park, ikinci engelimiz bayır kalkışı, güzergah birde, Gürsu e, güzergahında. Üçüncü engelimiz de yirmi beş metre geri gidiş arkadaşlar.
Mir Moda var. Mir Moda. Burada sarı çizgilerin olduğu, olduğu yerde sağ sinyal verip sonra dörtlüyü yakıp yirmi beş metre gerimizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört yerde e, yirmi beş metre gitme alanı var arkadaşlar. Burada sağımıza solumuza bir bakıyoruz. Sonra düz bir şekilde gidiyoruz. Nereye doğru? Dolunay'a doğru gidiyoruz. Boynar var. Karşıda Dolunay uzaktan gözüküyor. Evet, şu anda iş çıkışı olduğu için bayağı bir yoğunluk var. Dolunay'dan sola doğru döneceğiz arkadaşlar. Ee, otuz beşlik yola dönüp sonra tekrar U dönüşü ve e, geri parkımızı yapacağız. Ee, burası organize sanayi bölgesi olduğu için maalesef iş çıkışı var, yük indirip bindirme var. Evet, Dolunay'dan sola doğru döneceğiz. Sol sinyali verdik. Solumuza sağımıza baktık. Şu anda B P'ye doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Dolunay'dan sola doğru döndükten sonra düz bir şekilde gidiyoruz. Işıklara kadar gideceğiz. Oradan evet görüyoruz ışıklara. Buralarda sol sinyal verebilirsiniz. Yani mecburi sağ istikameti var. Sol sinyalimizi vermeye başladık.
B P'den sola doğru döndük. Ee, burada yol daralıyor fark ediyorsanız. Solda gelen yoksa yolu ortalayabilirsiniz ya da arkadan gelen varsa sağ sinyale veriyoruz. Sağımıza bakıyoruz. Karşıdan gelen var mı bakıyoruz ve geçiyoruz. Yine lambalara kadar gidiyoruz arkadaşlar. otuz beşlik yola çıkacağız. Buralarda sağ sinyal vererek sağ tarafa yaklaşmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü iki şeritli bir yol ne kadar ileride daralsa da. Bakın Uludağ Organize Sanayi Bölgesi tabi, tabelası var. Şansımıza maalesef yollar kapanıyor. Ee, en son engelimiz kaldı. Ona doğru yöneleceğiz. Ee, en son engelimiz birinci güzergahta. Ee, U dönüşü ve geri park. Sağa sola bakarak ilerliyoruz sağ bir şekilde. Yanan sinyalimizi kapamayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sağ tarafta Zeykur var. Zeykur'un oralarda sağ sinyali veriyoruz ve sağa doğru yöneleceğiz.
Güray Fantezi İplik, L B S Yelek Lastik. Evet. Tabii en önemlisi Sadık Ahmet Caddesi. <laughs> Oraya doğru yöneliyoruz. Burada sol şeridi kullanıyoruz. Sol aynamıza bakarak araç girdi mi girmedi mi bakıyoruz. Evet. Maalesef kırmızı ışığa yakalandık. Evet. A yüz birden döndükten sonra sağlığı dümdüz gidiyoruz. Işıklara takılmazsanız dümdüz gidiyorsunuz. Bu arada e, öğrencimin emeğine sağlık. Öğrencim bana e, destek oluyor. Bedriye Hanım'a teşekkürler. Bu arada öğrencimin kolları koptu. <laughs> Hep kırmızı, hep lambalar, e, trafik. Ehliyet alınca yorgunlukları kopacak inşallah. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi e, bu dönüşüne doğru gidiyoruz.
Evet, e, U dönüşüne girerken burada sağ sinyali veriyoruz. Hızımızı yavaşlatmanız, hızınızı yavaşlatmanızı tavsiye ediyorum. Dörtlüyü yakarak e, eğer önde araç varsa bekliyoruz. U dönüşünü yapıyoruz. Bakın şuradan hemen U dönüşünü yapayım ben. Şöyle şuraya kadar geldik. Tam sola kırıyorum. Sola kırdım. Dubaya çarpmıyoruz. Geri vitesi attım. Tam sağ yaptım. Tam sol, tam sağ yaparak dubalara çarpmamak kaydıyla. Aynayla şuradaki duba hemen hemen bir ikinci duba da oluyor. Onunla paralel olduktan sonra gerideydi, bire aldım. Tam sola kırdım. Ee, eğim var. Ayağımı, debriyajımı bir tık kaldırıyorum frendeyken. Frene bırakıp hafif böyle debriyajımı kaldırarak devam ediyorum. Evet. Sağda da geri parklarımız var. Ee, geri parklarda da arkadaşlar burada şu e, dubayı gördünüz. Orada iki tane çift var, bant var. Oraya girebilirsiniz. Aynayla hizalı bir şekilde. Aynanız birazcık geçecek. Ve şurası. İki tane yerimiz var. Onu da yaptıktan sonra artık sınavınız sol sinyali vererek gidiyoruz. Komisyonumuzu alıyoruz sol sinyalle. Sonra sol sinyalimizi kapatıyoruz. Ve artık yavaş yavaş sınavınız bitmek üzere. Ee, burada biri almanızı yine tavsiye ediyorum. Ana yol işareti olduğu yerde sağ sinyali veriyoruz. Dar, burası tehlikeli bir dönüş bence. Ee, biri aldım. Bakın arkadaşlar, karşıdan gelen de olabilir. Şöyle çeviriyoruz. Genişten bile aldım. Evet. Düz bir şekilde parkın olduğu yere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Parkımızın adı ne derseniz Şehit İsmail Özbek Parkı. Onun, yani bu parkın orada sol sinyalimizi veriyoruz. İkideyseniz ayağınızı gazdan çekin, yavaşlayın. Bire alın. Bakın ayağımız yarım debriyajda, solumu görene kadar geliyorum ama sağım çok dolu. Bakıyorum. Araya kaynayacağım arkadaşlar. Evet.
Önümüze maalesef çıkabiliyorlar. Bu da kaynama yaptı. <laughs> Evet, artık sınavımız bitiyor arkadaşlar. Az kaldı. Evet, dörtlüyü yaktı. Ben sol sinyal verip sağa doğru, ama burada mutlaka komisyonu bekleyin arkadaşlar. Sağ sinyal verdim. Bakın normalde sınavda olsam bunun yanına geçiyorum. Evet. Durdum. Debriyaj birle boşa aldım. El frenimi çektim ve sınavım bitmiş oldu. Teşekkür ederim.